Of! Hadi başlayacaksa başlasın artık.
Sabırsız.
Behlüller yetişemeyecek.
Sorumsuz işte. Bugün geç kalma bari.
Gelir hayatım.
Maşallah. Hepsi birer pırlanta.
Allah nazarlardan saklasın.
Şu anda geleceğe bakıyoruz.
Behlül yok hala.
Şimdi onu düşünecek halim yok. Annenler de gelmedi.
Uçakları rötar yapmış, yetişemiyorlar maalesef.
Biz de Doruk'un diploma törenine gidecek miyiz böyle?
Oho, dur bakalım. Ona çok var daha. Behlül nerelerde Adnan?
Kim bilir?
Evde de göremiyoruz ki. Elif abla da kalıyor hep.
Arada şirkete geliyor ama.
Başka türlü göremeyeceğiz yüzünü.
Aa geldiler.
Nihayet.
Nerede kaldınız?
Nihayet.
Benim yüzümden çekimim geç bitti.
Tamam hadi oturun.
Merhaba.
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 Selam.
Nasılsın Bihter?
Heyecanlıyız.
Büyük gün.
Balo da bu akşammış.
Evet, Nihal çok heyecanlı.
Aa başlıyor.
Sayın velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, okulumuzun iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim ve öğretim yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Törenimize başlamak üzere hepinizi Ulu Önder Atatürk'ün huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Mezunlarımıza diplomalarını vermeden önce Açılış konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Luc Vogen'i sahneye davet ediyorum.
Bonjour, chers professeurs, chers parents, chers élèves, je suis heureux de vous accueillir aujourd'hui sur cette remise de diplôme deux mille huit deux mille neuf. Bienvenue à vous.
Ve şimdi derece almaya hak kazananlara ödüllerini takdim etmek istiyoruz. İlk olarak dört yetmiş beş not ortalamasıyla okul üçüncüsü olarak mezun olan Mert Yılmaz'ı ödülünü almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Anneciğim, babacığım sizi çok seviyorum.
Sıra ablamda.
İkincilik ödülünü dört seksen beş not ortalamasıyla Nihal Ziyagil almaya hak kazandı.
Félicitations.
Mersi. Merhaba, ben Mert kadar kısa konuşmayacağım. Öncelikle bütün öğretmenlerime, sevincimi paylaşan arkadaşlarıma, her zaman olduğu gibi bugün de gururla yanımda olan aileme çok teşekkür ediyorum. Ama emeğiyle, sevgisiyle, desteğiyle bu ödülü en az benim kadar hak eden biri daha var. Sevgili Matmazel de Kurtan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Ve tabii ki canım babacığım. Bu ödülü sana ve gökyüzünden bizi izlediğine inandığım anneme hediye ediyorum. Herkesi çok seviyorum.
Canım benim, güzel kızım.
Hadi Behlül darısı başına.
Ve birinci dört doksan dört not ortalamasıyla Beril Ergül.
Ne mutlu sana.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Keşke bir de kavalye bulabilseydi akşam için. Sakın yanında baloya kimle gideceksin diye sormayın, tamam mı?
Sevgili öğretmenlerime, arkadaşlarıma ve aileme çok teşekkür ederim.
Kimseyi bulamadı, üzülmesin.
Babacığım.
Taklım.
Mezun oldum.
Kızım benim.
Tebrik ederim.
Canım benim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Bakayım.
Seninkini de görürüz inşallah.
Sırada Behlül var.
Yavrum benim.
Bu arada tanıştırayım. Diploma, Behlül, Behlül diploma.
Eyvah, yandık biz artık.
Süleyman amca gördünüz mü?
Gördük canım, gördük. Tebrikler.
Kızım, çok mutlu ettin beni. Çok teşekkür ederim sana.
Pelin'ciğim, ben seni öpmedim.
Gel annem için de öpeceğim. Çok istiyordu biliyorsun. İyi hissetmediği için gelemedi.
Biliyorum, konuştuk sabah.
Annen ayıp etti bence.
Sevmiyor kalabalığı, ne yapsın? Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Nihal hemen eve dönmek istiyor.
Evet, akşam için hazırlanacağım.
Akşama çok vakit var.
Saç, makyaj, işim uzun. Kavalyemi bekletmek istemiyorum.
Ben de aynen.
Kimlerle gidiliyor baloya?
Kaan'la gidiyorum ben. Şuralardaydı, gitmiş galiba.
Ben de şu çocukla gidiyorum. Şu kapıdan çıkan gözlüklü vardı ya.
Bozuntuya verme, yazık.
Hep birlikte bir yemeğe gidemeyecek miyiz yani?
Nihal'in acelesi var. Başka zaman yeriz yemeği.
Yalnız eve gitmeden anneme gitmek istiyorum.
Tamam.
Hadi o zaman.
Canım, akşam için sana bol şanslar.
Eve gelmiyor musunuz?
Ee, yok, bizim bir işimiz var.
Behlül kaçar.
Aynen.
Bizim de eve gitmemiz lazım. Malum, bekleyenimiz var.
Tamam, çıkıyoruz işte hep birlikte.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Asıl bize bu mutluluğu yaşattığın için biz sana teşekkür ederiz. Lati lokumum.
Hadi bak.